Evet, şimdi ikinci kısımdayız. Evet, iki tane kutu göndermişler. Bir tanesi kablo olması lazım.
Ters. Aynen bu kablo.
Evet, bu kablo. Oo.
Açayım mı?
Dur bekle. Aman Allah'ım, kablonun kalınlığına bak.
Şunlara bak.
Kablo müthiş kalın.
Ne?
Bunu bilmiyorum ki. Bakacağız.
Açıp bakarız.
Evet, şunlar konnektler. Evet.
Burada galiba beyin gibi bir şey. Neyse.
Şu evet. Artı eksi. Evet, kablolar inanılmaz. Sen çek bakayım hemen. Çek şöyle. Sen çek şuraya. Şunları çek.
Kaç tane kablo var orada?
Ama şu kabloların kalınlığına bak. Kabloların kalınlığına bak. İnanılmaz. Evet. Crocodile'lar.
Çok değişik bir şey bu ya.
Evet.
Şimdi diğer kutuyu açsak.
Şuna bakalım. Tamam tamam. Diğer kutuyu sen açacaksın. Ben tutacağım. Evet. Şunlar da konnektler.
Hah.
Evet. Hepsini biz takacağız ama aman Allah'ım. Şuna bakalım.
O şu beyaz kutu ne?
Hemen bakıyorum Memocuk.
Kablo mu?
Adaptör. Tabii ya.
Ama bizde var ki.
Eğer şey yoksa yani bunu haricen fişe de takabiliyorsun.
He.
Evet, haricen fişe de takabiliyorsun.
Yoksa göndermişler. Ah, boynum tutuldu.
Ben de dedim iki tane mi, iki tane mi gönderdiler? Heyecanlandım. Evet, şunu kapatıyorum.
Gözükmüyor baba.
Evet, bunu kapatıyoruz. Felaket ötesi bir şey.
Evet.
Evet. Öbürkünün açılımını Mehmet Bey yapacak. Evet Mehmet Bey, dur ilk önce seni göstereyim. Çok heyecanlısınız. Evet.
Aha.
Ha, dur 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 ters oldu. Kutu ters oldu, dur.
Sen.
Bir şöyle düz çevirelim. Dur bırak.
Bunu
Dur. Dur şöyle şöyle çevir kutuyu. Hı. Şimdi şöyle aç. Oo.
açayım aç.
Evet. Açılışını yapıyoruz.
Buralar açılıyor mu?
Evet, işte bu. Cihazımız bu.
Dur dur.
Laptop gibi. Evet.
Şimdi burada.
Dur ben tutayım.
Açık ama bu.
Sen mi çıkartacaksın? Açık olacak.
Açık bu.
Hı. Evet, cihazımız bu. Evet. Beklediğimden çok daha büyük. Evet.
Çok. Bu, bu ne?
Görüyorsunuz NEEY marka. Çok meşhur bir marka.
Evet. Yazıları çok da okunmuyor. on beş amper aktif balancer.
Bu B M S mi? B M S mi bu?
Evet.
Hı.
Aman Allah'ım, harbiden. Bağlantılarına bakıyorum.
Kaç lira?
Bu ucuz çocuğum, çok pahalı bir şey değil. Evet.
O şey pahalısı. Acayip mi?
Evet, on iki volttan yüz yirmi volta kadar. Evet.
Bak burada da ışıkları yanıyor.
Evet, ışıkları, evet, bağlantıları felaket büyük. Tamam, masamın üstüne bırakın. Maalesef üç buçuğu geçti. O yüzden e, şey olacak yani, yarın yapılmış gibi olacak pazartesi. Tamam, sıkıntı yok.
Okunuyor değil mi?
Okunuyor, okunuyor, sıkıntı yok. Hı. Masamı bırakın. Ben yaparım. Salı günü hesabınızda olur. Ha, tamam, tamam, iyi günler.
Saat kaç?
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler. Cihazımız bu. Yani şu konnekteri müthiş kalın. Patlatma, patlatma. Patlatma çünkü. Evet, şöyle koyalım. Şu konnekteri. Memo sen çek bakayım.
Ver bakayım.
Şöyle biraz yukarıdan çek. Hı. Şöyle biraz yukarıdan çek. Şu konnektörden bir tanesini takacağım. Keşke voltmetremiz olsaydı şeye bakardım. Evet, görüyorsunuz. Aman Allah. Böyle bir şey olamaz.
Yaklaşayım biraz.
Şuna bak. Ve kablosu o kadar kalın ki.
Çok kalın olmasına rağmen diyorsun.
Evet. Şuraya takıyoruz.
Nereye? Ortaya.
Pimleri, evet. Dur bakayım bu şekilde mi?
Diğer türlü, diğer türlü.
Heh, yuvarlaklar, yuvarlaklar aşağı gelecek. Evet.
Diğer türlü dedim ben sana.
Hı. Heh, aynı şu şekilde takıyoruz. Takıyoruz ve evet, bakalım. Bismillah. Of, efsane. Şuradan da vidaları var. Evet. Şu kablolar timsah yani krokodil. Yani vidalamanıza gerek yok. Hemen direkt takıyorsunuz. on beş amper Bluetooth'lu aktif balancer. Evet. Şimdi kutu, kutu açılımını yaptık. Nasipse.
Çıkmıyor değil mi?
Aman
Çıkıyor çıkıyor yavaş yavaş.
Oh maşallah. Evet. Kalite harbiden kalite. Evet. İnşallah taktığımız zaman yirmi dört S beni çek. yirmi dört S yüz amper LiFePO dört batarya grubumuz var. Elektrikli aracımızda ve garantör. Sevcon Gen dört bin ve beş K Q S motorda kullanmaktayız. Bataryamda dengesizlik var. Maalesef gümrükten, gümrükten aldığımız için orada biraz beklediği için bataryamızda dengesizlik var. Bu dengesizliği gidermek için bu cihazı satın aldık. Evet.
Baba çabuk baba.
Evet.
Ah, çabuk baba.
Tamam. Dur. Bekle. Bekle, güzel çek, güzel çek. Evet. Kullanımını da inşallah ee, pilleri bağladıktan sonra tekrar bir paylaşım yapacağız. Görüşmek üzere.